Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularının özel paylaşımlarından, sette olan kamera arkası fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.